Kiraladığım araba hararet yaptı. Hararet yapan arabada ne yapılacağını bilmediğim için motorun üzerine 5 litre su döktüm. Biraz bekleyip <laughs> tekrar yola çıktım. Sonra hiçbir şey olmamış gibi arabayı hızlıca teslim edip çıktım. Mert, sakin bir itirafla.
Ay bunu canlandırırsak motoru sen oyna.
Ya hayır öyle. <laughs>
Ben evet diyorum.
Tamam oynayacağım. Neler oldu ki sahnede? Ben niye bir motor olmayayım? Evet Mert.
Merhaba.
Arabayı öyle teslim ettin.
Daha yaşım 18'de, ehliyeti yeni almıştım.
Çok uzun diye çok korkuyorum.
Yok yok, çok uzun değil. Ehliyeti aldım.
Oradan gelme, yanarız. <laughs>
İlk bir doğdum.
Sınavı geçtim.
Önce bir doğdum.
L
Tamam tamam.
Çok kısaltacağım.
parkı yaptım.
Evet kısa.
Ehliyeti aldım, emniyetten çıktım, ben direkt rent-a-car'a gittim. Halbuki şöyle bir şey varmış işte bir sene iki sene geçmesi gerekiyormuş. Ben adama ehliyeti uzattım, araba kiralayacağım dedim. Adam ehliyete baktı, ne zaman aldım bunu dedi. Yeni emniyetten geliyorum dedim. Sen dalga mı geçiyorsun kardeşim benimle dedi. Ben tekrar oradan çıktım, merdiven altı bir yere gittim. Senet imzalıyoruz, senete imzayı atıyoruz ama boş senet. Ya başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Ben oradan arabayı kiraladım, gittim gezdim bir gün boyunca. Arabayı teslim edeceğim. Dedim ki bari bir saat, 1,5 saat bir sürem kaldı. Onu da dedim harcayayım. Öğrenciyim çünkü. Bir baktım bir yerde böyle araba kaldı. İstop ettim. Hiç arabayla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Mezarlık gibi bir yerde oradan yani şöyle
Mezarlık <laughs> gibi nedir? Mezarlığa benzer.
Ne ölü ne diri. Thriller, Michael Jackson gibi.
Ne yapıyor bu?
Ben biraz bunların yanına geçeceğim. Kayıp.
Gel gel.
yani navigasyonda ben aslında kayboldum.
Ay.
Yanımızda da birileri vardı.
Yanında kimler vardı?
Ya arkadaşlar vardı, hanım var, konuşturma beni şimdi. <laughs> Neyse.
Sen niye durup dururken kendini yaktın ki? Ben hiç öyle bir...
<laughs> Ama
Şimdi
Konuşturma beni şimdi mi?
daha açık etmedim.
söyle, şimdi söyle kim vardı? Bu, şu an zorundasın. Hanım yanında kim vardı o gün?
Programın adı İtiraf Et değil mi?
İtiraf et de hayatının içine sıçma. <laughs>
<laughs> Ürkütücü bir yer. Geldik oraya, araba tam rampada kaldı. Orada da mezarları yıkamak için veya sulamak için su koyuyorlar ya mezarların başına falan. 5 litre suyla geliyor bir tanesi. İşte bunu getirdim diye. Ben de sıcak motorun üstüne bir de 200-300 kilometre yol yapmıştım. O suyu tamamen boşalttım.
300 kilometre mi?
Hoş diye zaten su anında buharlaşıyor.
Nereye gittin geldin 1,5
Sıcak.
Alır almaz 300 kilometre mi?
saatte?
1,5 saatte 300 kilometre mi yaptın sen?
1,5 saatte 300 kilometre.
1,5 saatte değil.
Bütün gün.
Arabayı kiraladım.
Yap. 3.
300 kilometre 400 kilometre yakın yol yaptık.
Hep gittin.
Konya.
Yani Adana'ya falan gittik geldik. Konya'ya yok. Konya'ya gitmedik.
Adana'ya gittik geldik mi?
Yine ben canlandırmam.
Aynen tabii.
Yok yok, bu sefer bizde.
Yine öğrenciyiz, araba kiraladık öyle 3-5 kişi.
Arkadaşlarla diyor.
Taksi paramız yok öyle. Kısa mesafede de almıyorlar.
Arkadaşlarla diyor.
300
Hikayeyi iyice masumlaştırdı.
Danaya girmek.
kilometre taksi.
<laughs> Danaya girmişler evet.
Çok iyi.
Neyse ben oradan yetkili servisi aradım. Dedim ki başımıza böyle böyle bir olay geldi. İşte ekranda böyle bir uyarı var. Su döktüm falan söylemiyorum. Bu araba dedim işte servise kadar gelebilir mi dedim. Gelir dediler, işte bir 10-15 dakika mola verirsiniz, devam edersiniz. Tamam o zaman dedim. Telefonu kapattım. Döndüm bizimkilere dedim ki bu araba dedim servise gidiyorsa rent-a-car'a da gider. Oradan çıktım. Tam rent-a-car'ın önüne geldim. Adam diyor ki abi tamam senin ben park ederim diyor. Dedim yok ben park edeceğim çünkü ekranda uyarı var. Yok yok abi sen bırak biz hallederiz falan. Zor bela oradan arabayı teslim edip çıktım. Arabanın parkını da ben yaptım yani.
Sonra aramadılar mı seni?
Yok.
Yakmışsın arabayı diye.
Allah'tan senedi ben hemen o gün aldım.
Heh.
Çünkü boş senetti yani. Ne kadar geçireceklerini bilmiyorum.
Başına bir şey gelmedi.
Aynen.
Çok şükür.
Tamam, inşallah akşam da evde başına bir şey gelmez.
Abi biz yapacağız.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Evet, şimdi aramızda arabayla ilgili çok tecrübeli biri var. Türkiye'de araba denince akla ilk gelen isimlerden biri. Kardeşim hoş geldin. Görüyorsun insanlar arabaları kiralayıp hararet yapan arabanın üstüne... <laughs> Burada kardeşin yaptığı bir hata var mı? Yanlış var mı? Ne diyorsun bu olayla ilgili?
Abi şöyle, tabii hepsi yanlış. Baştan aşağı yanlış.
<laughs> Merdiven altı rentekar diye bir şey var mı?
Var maalesef. Hala senetli sistemler de var. Orada şunu yapması lazım. Hararet yükseldiğinde, uyarı verdiğinde arabayı rolantide kenara çekip çalışır rolantide vaziyette bırakıp klimayı açması lazımdı ki radyatördeki su ısı seviyesi düşmesi gerekiyordu.
Aa. Aa, bu iyi bilgiymiş. Ben de bilmiyordum bunu.
Evet.
Klimayı kökleyeceksin, o kendini soğutuyor.
Evet, klimayı en yükseğe açıyorsunuz. Araba çalışıyor. O şekilde hararet iniyor.
Ne kadar sürede iner? Bu birden bir sabah programı gibi oldu biliyor musun?
Yani şöyle, neden?
Hararet yapan araba <laughs> nasıl dindirilir?
Ama neden yaptığına da bağlı. Su mu eksik, işte karterde mi kaçak var, yağ mı az? Yani bakmak lazım abi.
Merdiven altı rentekar.
Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim. Aleyküm selam.
Ben sabah 9'da aldım ehliyeti. Bir tane rentekar vardı. Araba sordum, beni dövdüler.
Ha ne diyorsun ya?
2 yıl beklemek lazımmış da ben bugün çok araba kullanmak istiyorum ya.
Ne diyorsun ya?
Böyle bir arabam varsa bana ayarlayabilir misin?
Ama yeni aldın ehliyeti.
Yeni aldım ama çok iyi kullanıyorum yani.
Nerelisin sen?
Konya.
Konyalı değil, canımı ye ya benim.
Vallahi.
Hemşerime araba ayarlarım. Ben sana en güzelini ayarlarım.
Süper.
Şöyle bir arabamız var.
Nasıl bir araba?
Bak. Şöyle abi şuraya kaput şura.
Bir motoruna bakabilir miyim?
Bak bak abi otur otur.
Otur otur abi. Senin için koydum.
Sana buraya otur diye koyduk. Motoru zorlamayalım çok çünkü araba biraz şey.
Otur. Ben şöyle kaputunu bir açayım. Arabadan ben anlarım çünkü.
Bak bu araba
Ananı.
böylesini bulamazsın.
Bu nasıl bir motor?
Böylesini bu. Az yakar çok kaçar bu.
Az mı yakar?
Bu az yakar çok kaçar otoban faresi. Bu var ya tabii bu turbo motor bu.
Fare. Kaç silindir bu ya?
Bunlar bu 8 silindir.
8.
8 silindirden hiç 8 silindir.
Vallahi en az 16 derdim. Kaç beygir?
Bunu al. Vallahi sayamayacağım kadar çok beygir.
Oğlum konuşamıyorum da sıçarım böyle gece ya. Al beni!
Tamam, motor hararet yapmasın.
Al beni! Sür beni!
<laughs>
300 kilometre sür beni!
Motor. Sadece hararete dikkat.
Adana'ya getir götür beni çabuk!
Hararete dikkat.
Hararete dikkat. Ben biliyorum onları hep biliyorum.
Hararete dikkat. Bendesin.
Merdiven altında kaldım burada.
Bir sıkıntı olursa alo. Bak telefonum burada, alo dersin.
Tamam.
Haydi bakalım.
Az zamanda çok kullan beni çabuk.
Kızlarla yolda. Kızlar gelin bak, arabaya bak, motora bak, motora.
Ya.
Oo, hayatımda gördüğüm en büyük motor.
He. Ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ben sizi öyle ufak bir motorla gezdirir miyim?
Ay var ya sen erkeksin. Ay neyse şimdi sen bu hikayeyi başka bir yerde anlatırsın. Ben normal arkadaşın olayım.
Ya, hazırladığın şakaya bak.
Aa ne oluyor ya? Bağırtırayım mı motoru?
Kanka bağırtır bakayım bir.
Motoru bağırtırayım mı? Bağırtı.
Bir şey oluyor.
Bağırıyor, bağırıyor.
Yardım istiyor galiba.
Aha, dumanlar çıkmaya başladı.
Oha!
Durun, durun.
Şu motoru bir aç.
Açtım.
Çıkar şu motoru.
Çok kötü.
Hararet yapmış zaten.
Hararete bak.
Şuna bak.
Hararete bak.
Gir içeri. Rolantiyi al, klimayı aç.
Bir dakika, bir şeye bakmam lazım.
Hayır, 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 hayır.
Ama motor kararmış oğlum yarısı.
Motoru yakmış mıyız abi?
Sen ne yaptın ya?
Bir gün meşhur olurum diye beste ve şarkı yazıyorum.
Aa.
İsmi yok.
İsim versin.
Çıktı şurada önde.
Varsa beste şarkısı kendine güvendi.
Burada.
Arkada bana 2 dakikada bir öğretmeye çalışsın, bir deneyelim.
Hemen. Hemen. Hemen kaldırdı bak elini.
Hemen bir şarkı.
Sonra da izleyen herkes desin ki bunlar 40 yıl önceden çalışmış. Hep böyle yapıyorsunuz. Bakın izleyici, beni izleyin. Bugün burada olan her şey inanılmaz organik gelişiyor.
O çok belli oluyor bence ya.
Abi olmuyor. Bak
Oluyor.
Boş ver abi, söylesin, konuk da söylesin.
bizim 2015-16'da çektiğimiz şeyin altında herkes şey yazıyor böyle.
Konuk da söylesin.
Bunlar aylardır çalışıyor. Ulan benim o zaman daha memem yok. Yani benim...
Ne diyeceğim bilemedim.
Yani bunun üstüne ne denir ki?
Çok yanlış bir cümlede göz göze geldik, ben böyle.
Hayır,
Ben de onayladım, evet evet.
Doğru. Doğru oldum böyle.
Boşluğuma geldi.
önceden bir şey çalışacak kendime güvenim zaten yok.
O dönem.
Kardeşim güzel, sesin güzel mi?
Ya sesime çok güvenmiyorum o kadar da yani bestelerime güveniyorum birazcık.
Bestelerine güveniyorsun. Biraz oku bir tane besteni. Hemen gir.
Kıymetin değeri yaksan ne
Yapmayın.
Ama bir dakika adam.
fayda.
Dur lan bir dur. Hayır, gir gir.
Bir
Bir dakika dur.
Hayır bir dakika.
dakika, evet, bir
Hayır.
Dur.
hazırlanalım.
Böyle işte güven kuruyor.
Hayır, hayır.
Hayır hayır.
Biz çok hızlı girdin diye güldük. Yoksa
Mikrofonu kaldırsam çıplak sesle daha iyi. Mikrofon çok şey yapıyor.
çıplak ses mi?
Ay soyun.
Arkadaşlar yok biraz duyamayız ki öyle.
Kıymetin değeri yaksan ne fayda? Şu gönül haber vermez, kaçsam ne fayda? Sensiz geçen günler hepsi oldu mefta. Bu sefer gelsen kalır mıyım acaba,
<laughs>
Bir dakika.
kanar mıyım?
Çok güzel. Vallahi güzel.
Ben de
Sanki ben
Kötü değil. Hayır kötü değil.
beyefendi
okuma şekli alkollü gibi ya, ona şey yaptım.
Hayır hayır.
<laughs>
Mesela
Ne fayda?
ya çok özür diliyorum. İsminiz burada bir benim söz hakkım varsa bir rica edebilir miyiz Aykut Bey sahneye?
Tabii ki.
Tabii.
Tabii ki hemen.
Tabii.
Şöyle bir şey rica edeceğim.
Tabii tabii tabii.
Bir cümle bir cümle. Bir cümle Aykut Bey söylesin, ben tekrar etmeye çalışayım.
Tek olur.
Bir alkış rica ediyorum.
Kıymeti bilemez. Ben fayda.
Aykut tonu düş. Merhaba, çok memnun oldum. Tarabya'dan sahnelerimize transfer.
Evet. Evet. Sen
Bu bana çok tiz ama. Düş. Düş, bıyıklarını yolarım.
hadi düş.
onda düşme yok. O bu kadar salak.
<laughs> Bir tane çalalım.
Bence yani siz düşün, ben
Bir tek bunu
Aykut
sizle beraber düşeyim.
ezberledi.
şöyle iki ton alttan girsen olur mu?
Sen istediğin yer dur o girsin.
Kıymetin değeri yaksan ne fayda?
Sen bir dur ya.
Ya, Tolga ne zaman sen ork çalmışsın ya?
Dur, dur, soru cevap yapacağız, dur.
Kıymetin değeri yaksan ne fayda? Şu gönül.
Kıymetin değerin yaksa ne fayda?
Şu gönül haber vermez, kaçsam ne fayda?
Şu gönül haber vermez, kaçsan ne fayda?
Sensiz geçen günler hepsi oldu mefta.
Sensiz geçen günler hepsi oldu mefta.
Bu sefer gelsem kalır mıyım acaba?
Bu sefer gelsem kalır mıyım acaba?
Bravo. Oldu lan. Oldu lan.
Bir şey diyeceğim.
Ya.
Oldu lan.
Oldu oldu.
Güzel olmadı mı şarkı?
Şarkı çok güzel.
Güzel oldu.
Şarkı çok güzel. Bence de.
Bravo. Hayırlı olsun. Ne kadar? Kaça veriyor?
Fark etmez, ben bedavaya da veririm yani.
Programı...
Bedavaya verirsin.
Ay birinci bedavaya ve ikisinde 1 milyon dolar istiyorlar.
İrem Derici benim.
Bunların hepsi aynı.
Yok, alta sadece söz, sadece benim ismimi yazarsa çok sevinirim yani. Öyle bir...
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak olayı akışına bırakalım. Bu programın bu kısmı viral olursa ben sana yemin ediyorum böbreğimi veririm. Bu kadar söylüyorum.
Hayda.
Hayda.
Yapmadığım şeydi ya. Böbreğimi versem zaten ikinciyi veremem de. <laughs> Hani gerçekten kaderinde böyle bir şey varsa burada bu kadarı programın çekilir, viral olur ve uçar gidersin.
Olur. Viral olması için bir kere de ayakta bu şarkıyı bir de bir öyle söyler misin ya? Bir böyle.
Kıymetin değeri yaksan ne fayda? Şu gönül haber vermez, kaçsam ne fayda? Sensiz geçen günler hepsi oldu mefta. Bu sefer gelsen kalır mıyım acaba? Kanar mıyım yoksa donar mıyım? Sen de sorar mıyım yoksa arar mıyım kalsan?
Oba!
Ya nakaratı söylememiş.
Devamı da var. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Biz de pay alırız ha. Azıcık bir böbreğin azıcını da bana ver.
Bay yok yavrum, yeteneği ben görürüm.
İnşallah viral olursun kardeşim.
Vallahi çok beğendim ya.